Bu ülkede bir sürü yasaklar vardı. Şiir okumak yasaktı. İnandığını düşündüğünü söylemek yasaktı. Başörtülü çocukların üniversitelere gitmeleri yasaktı. Bütün bu yasakları temizledik elhamdülillah. Tertemiz oldu. Başka? Yaşlı anneler babalar çocukları arasında nöbete bindirilmişti. Fatma, bu ay anam sende kalacak. Öbür ay Hatice bacıda, ötekinde Ahmet'te kalacak, öyle mi? Nöbete bindirdik anneyi babayı. Reva mıydı anneye babaya bunlar? Şimdi anaya babaya bakan çocuklara maaş bağladık, öyle mi?
Orada. Çocuğu hani?
Artık çocuklar hidayete erdi. Anacığım, vallahi seni bırakmam.
Çocuğu hani?
Bu ay da bendesin, öbür ay da bendesin.
Çocuklar nerede?
Çocuklar hidayete erdi, hidayete. <laughs>
Yok yok. O yanında biri geliyordu.
Bu hükümet yaşlısına, duluna, şehit gazisinin yakınlarına, engellisine, ihtiyaç sahibi olan bütün vatandaşlarımıza kucak açtı, onları sarıp sarmaladı.
Bahar mı ne? Biri neyse. Fotomodellik yapıyordu.
Değerli kardeşlerim, lafı fazla uzatmayacağım. otuz Mart'ta seçimlerde çok önemli bir oy vereceğiz. Türkiye'nin bu gelişmesi, büyümesi devam etsin diyorsak oylar AK Parti'ye.
Benimle devam mesajlaşıyor. O zaman bak ben Fatih değilim diyor.
Daha güzel hizmetler gelsin diyorsak oylar AK Parti'ye.
Fatih de yazıyor. Yok Allah'ınız.
Büyükşehir yeni kuruluyor. Gençlerimizin, şu çocuklarımızın geleceği buna bağlı. Şu Amanos tünellerini açıp bu dağın altından öbür yüzüne geçiyoruz. Oraya fabrikalar kuruyoruz ve gençler iş sahibi olsun, aş sahibi olsun diye seferberlik başlattık.
Nereye kadar?
İnşallah Amanos tüneliyle işsiz, açsız gencimiz kalmıyor.
Sen ben
Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşlerim, Büyükşehir